Gel bakalım gel. Nereden sıkıyorsun? Hadi gel. Lan bot, bot musun sen? Bot benim. Bir de botsun ha. Arkadaş bir dakika şuradan bir cover alayım ben ona. Bir dakika dur. Seni kurtaracağım. Benim arabama sıkanı o zannettim ama değilmiş. Göster. Göster. Göster.
Geçen yıllar ayırmış ikimizi, başka tende sabahlar.
Bir info at lan vicdansız. Bir info at. Bir info at. Adam nerede? Ne tarafa gidiyor?
Köşede
Ya kardeşim ya bu kadar.
içime akan yaşlar,
Uf. Şiştim. Kur'an çarpsın şiştim ya.
çok seven bu aşık.
La bir dur lan bir dur. Yerinde dur lan bir dur lan. Nereden sıkıyor lan?
Canım inanırım bunca, ben bunu yemin bildim, konu sen olunca. Saçlarda beyaz dallar,
Ah şimdi bir takım olsaydı direkt basardım onlar var ya arabayla.
ikimizi başka tende sabahlar. Bir
Ama bu adamlarla mı basacağız şimdi? Bu adamlarla
akan yaşlar, ne yapsın beni çok seven bu aşıklar.
amma da basılır. <laughs> Direniyorsun ha, tamam. Tamam aşkım. Severim. Direnen adamları severim. Gel bakalım. Neredesin aşkım?
Geçmişte kalan başka tarih Alaturka hüzün
Gel bebeğim. Bana doğru gel bebeğim. Bana doğru gel. Bana doğru gel aşkım.
anne karnı huzuru.
Ulan ne direndi be. Ne direndi be. Helal olsun lan.
Şimdi zamanı
Helal olsun lan sana. Savaşçı adammış ya. Tılmamış aşkım. Sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların. Nesliydi gözleri yağmurlu. Musun? Hakkını almış yılların. Elvida. Beni fark etme sakın. Lan düşeceğim, alana düşeceğim şimdi ha. Yemin ederim alana düşeceğim. Adam niye düşmüyor? Deli olacağım ya. Yeter. Yeter ulan, arabamı çalamazsın. Her şey yap arabamı. Sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır yorulmamış.